Ekonomi haberine bir haberle de devam edeceğim ama önce bir mesaj okuyayım. Dikkate almıyorum demiştik. Emir diyor ki yıllardır memlekete zerre faydası olmayıp bir başkası adına konuşanları dikkate almıyorum diyor. Yani dikkate almayacağımız isimlerden bir tanesini kimdir diye soracak olursanız aslında şimdi bu haberde onu da izleyeceksiniz. Şimdi biliyorsunuz gelsin ilk oratı verin bakalım. Ya bu cuma gününün bir haberiydi. Kredi kartı 100.000 TL ve üstü olanlardan 750 lira savunma sanayine fon parası olarak alınacak. Yılda bir kez 750 TL. Tamam mı? Şimdi çok enteresandır. Buna vergi dersiniz, haraç dersiniz. Ben haraç diyorum buna. Vergi filan da demiyorum. Kafalarına göre takılmışlar yine arkadaşlar. İşte kurumların dışlayıcılığı var burada. Hukukun üstünlüğü filan da yok burada. Ondan zaten düzlüğe çıkmamız mümkün değil. Ya arkadaş vergi neden alınır? Vergi kazançtan alınır. Biz kredimizden, kullanacağımız borcumuzdan devlete vergi ödüyoruz. Yani borçtan haraç dönemi başladı. Bunun hakkında konuşanlar da var. Onlardan bir tanesi de Mustafa Destici aslında. Yani çok da dikkate almayın da eleştirmek için zaten Destici'yi veriyoruz.
Mehmetçik canını veriyor. Polis kanını veriyor. Güvenlik korucusu ailesini veriyor. Sen 750 lira vermişsin. Çok mu?
Devlet ne işe yarıyormuş burada? Savunma sanayine ben mi vereceğim?
Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici 750 lira vermişsin çok mu diye sordu. Savunma sanayine destek verilmezse sonumuz Lübnan olur dedi.
İHAN SİHAN olmadığı zaman Lübnan gibi olursun. Komşu ülken gelir, senin hava sahasını kendi hava sahası gibi kullanır, istediği yeri vurur.
Bizim paramıza mı ihtiyaçları kaldı? Hani övünüyorlar sanayide bilmem, teknolojide ilerledik, ilerledik, ilerledik. Bunlar geride olup da bizi ileride mi gösteriyorlar?
Savunma sanayiye canımız feda olsun ama bu keklenmek gibi geliyor bana. Limitimi düşüreceğim. 90 bin liraya düşüreceğim 225 bin liradan.
Yeni günde vites yükseltti Destici. Limit düşürenler için kartları kapatılsın dedi.
Kredi kartlarının limitlerini 100 bin liradan 99 bin liraya düşüren, yüksek gelirlere sahip, savunma sanayimizin gelişmesine direnç oluşturmaya çalışan, başta bir konserden milyonlar alan hayırsız sanatçılarla dolarla maaş alan medya mensuplarının ve bunu yapan siyasetçilerin kredi kartlarını lütfen iptal ediniz.
Saçmalamış. Onlar için az tabii. O yüzden ona basit geliyor.
Kredi kartını iptal edeceğim zaten sırf o yüzden. Çok yersiz bir emrivaki olmuş oluyor. Milletin tercihine kalmış bir şey. Gerektiği zaman öyle bir hani açık varsa gerçekten millet gerektiğini yapar zaten yani. Yemez içmez.
Güçlü olmak zorundayız ve bu yatırımları yapmak zorundayız.
Hiçbir eleştiri yok zaten. Hep destek var. Yani zaten gerçekten bu gibi zihniyeti çok dikkate almamak gerekiyor. Yani hiçbir siyasete katkısı yok. Yani kendi partisinin içinde bile çok da rağbet gören bir insandan değil. Yani en azından Büyük Birlik Partisi'nin kökenlerine indiğimizde çok da rağbet gören bir insandan bahsetmiyoruz. Mustafa Destici'den. Siyasete ne kadar faydası var derseniz, yani işte O kadar. Kapladığı alan kadar Mustafa Bey'in faydası var. Ya işte dikkate alınmaması gerekiyor. O da diyet borcunu ediyor. Kızı torpilli şekilde meclise girdi. Gereğini yapıyor. Hani gereğini yapan gazeteciler vardır ya. O da gereğini yapan siyasetçilerden biri. O yüzden çok da fazla dikkate almamak gerekiyor. Ama tabii hafta sonunun ve bugün en çok konuşulan isimlerinden biri oldu. Daron Acemoğlu'nun tebrik bile etmeyen herkesi dikkate almıyorum demiş. Online demiş ki online borsa diye bir izleyen bizi. Fatih Bey, ülke ekonomik olarak düzlüğe çıkarsa halk kazanır. Yandaşlar kaybeder. Bu da birilerinin işine gelmez. Bu sistemle çıkmamız mümkün değil. Çünkü Daron Acemoğlu'nun ve arkadaşlarının o anlattıklarına ters bir işleyiş var. O yüzden geçici belki düzelmeler olur ama kesinlikle düzlüğe çıkacağımızı bu zihniyetle tahmin etmiyorum. Hem X'te soru var hem YouTube'da soru var. YouTube'daki soru değişmesini istediğiniz, gönderilmesini istediğiniz bakan kimdir sorusu. Cevap verirseniz sevinirim. İsrail